Ya da etsin. Dur vazgeçtim. Geri dön. Ya da bir dakika dur.
Ya etme, etmesin tamam işte.
Hayır, linke ihtiyacım var da o yüzden şey yapıyorum. Bakayım böyle gösterecek mi? O linki... Ha, bu mudur? Bakayım.
Niye başlamadık peki şu an?
Çünkü çift tıklayacağız ki... Evet.
<laughs> O zaman duydunuz ama <laughs> göremediniz gül yüzümüzü.
Ah, tamam açıldı, görüntü yok.
Evet.
Ah tamam, şimdi bir sürü insan bir şeyler yazıyor.
Hiç. Şimdi var mı?
Hoba iyi tamam.
Aa, daha eğlenceli oldu böyle.
<laughs> Yalnız onlara laf yetiştirmekten ben diyorum kimse bir şey yazmıyor.
<laughs> Diyorum. Ama zaten olay o. Biz şimdi buradan da konuşalım.
Evet.
<laughs> Sohbet edelim.
<laughs> Ne haber?
<laughs> Yeah.
<laughs> Evet, güzel.
O zaman e, şimdi siz müdahale edin madem olaya.
Ya biz en son Heh, sesimiz az geliyorsa falan oradan yazarsınız. Biz gene başladık. Devam ediyoruz daha doğrusu.
Şimdi e, işte Fresh Off the Boat, şuursuzca seyrettim, fena değil.
E, Fresh Off the Boat'u sen şuursuzca seyrettin.
Şey, selam. <laughs> Görmemişin ilk defa Periscope olmuş yalnız. <laughs>
Siz dizileri gömdükçe biz cevap eyvah işimiz var.
Doktor Ken çok leş.
<laughs> Doktor Ken'i niye izliyorsunuz? Ben niye bir sezon izledim? <laughs> Zbank.
<laughs> Düşün.
Eee, o zaman Goldbergs. Ben Goldbergs'ü severek izliyorum. Yani çiz- çizgisinden
Ben de severek izledim, daha devam edemem. doksanlarda geçiyor. Evet. Çok mantıklı.
Fresh Off the Boat'a geri dön dönerek doksanlar dedik değil mi?
<laughs> Kesinlikle. Hep güleceğim.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Bak Beyaz hep gül dedi sana.
Aylin ben.
Ee, şey doksanlarda Fresh Off the Boat geçiyor. seksenlerde de The Goldbergs geçiyor.
Hmm.
The Goldbergs'te şey <laughs> mesela e, The Goldbergs'te şey yani gene dönemi eğlenceli verip orada muhteşem bir anne var.
Geri That seventies'e geliyoruz ondan sonra.
Ona çok gülüyorum.
Evet.
Çok harika bir oynuyor kadın zaten.
Ben onu niye bıraktım?
Güzel.
Unuttum ben onu.
<laughs> Ha iyi seyrediyorsun.
<laughs> Evet evet seyrediyorum. Neden öyle oldu?
Aa, süper süper süper.
Tamam.
Çok güzel.
<clears throat> Neyse o da güzel.
Ee, güzel komedi.
Onu, o da, o da olsun.
Komedilerden G harfinden devam. Grey's Anatomy'ye geçiyoruz G harfi olduğu için. <laughs> Ee, bizi tanımayanlar da işte evet yirmi iki dakika org'dan insanlar.
Bizi tanımayanlar niye burada? Ben onu anlamadım. Aylin Didem. <laughs>
Ee, Grey's Anatomy de tabii ki yani o kadar rating yapan e, dizi aldı onayını.
Bir rekora imza attım ben orada. Hiç seyretmedim. <laughs> Artık pembe dizi kıvamına ulaştı. Bir dakikasını bile seyretmedim. Buna ne buyrulur?
Ama zaten yani baştan beri pembe diziydi Grey's Anatomy.
Sen? Yani hani uzunluk anlamında gibi dedim yani.
Ha ha.
Anladım.
Yoksa pembe dizi mesela Devious Maids seyrediyorum. <laughs>
Devious Maids ben de seviyorum biraz yani.
Bugün başladı çok yeni, yeni sezon çok tatlı.
Son sezon çok iyiymiş bu arada Grey's Anatomy'de.
Son sezon çok iyiydi. Tamam ama altıncı sezondan sonra bırakanlar olmuş.
Altıncı sezondan bırakanlar var.
Zaten kaçıncı sezonu şu anda?
Evet. <laughs> En sevdiği dizi olanlar var.
<laughs> yirmi birinci. Evet biliyorum çok var. Benim aslında evet çevremde de, yakın çevremde de var.
Devious Maids candır diye aradan hemen <laughs> can, bence de can ya, çok tatlı.
Can. Çok tatlı ama değil mi? Çok tatlı.
What are you doing?
<laughs>
<laughs> Yani biz de şey.
Her her karakteri ayrı zevkle seyrediyorum.
Evet. E, How to Get Away with Murder ilk sezonunda daha e, kabul edilebilirdi.
Günaydın.
<laughs> e,
Arrow, Flash bunları gömün.
Purga, Purga mı bu?
Ben ben <laughs> ben gömüyorum senin için.
Kim o? <laughs> Daha gelelim.
<laughs>
Biz bu böyle giderse on bir buçukta bitmez bu yalnız.
Bitmesi şart.
E, How to Get Away with Murder üçüncü sezon onayını aldı.
Niye? Evet.
E, iki, ikinci sezon ilk sezondan daha kötüydü. Onu söyleyelim.
Yani öyle bir iddiamız yok. Ünlü değiliz zaten.
Yok, ünlü değiliz yok zaten yani öyle bir beklenti de olmayın.
<laughs>
Ee, Last Man Standing hala stand ediyor. Her sene bunu söylüyorum. Ama izleyen varmış. yirmi iki dakikada yakaladım geçenlerde birini.
Neden?
İnanamıyorum. Var varmış.
Kim o? <laughs> Elini kaldırsın.
Varmış yani. Allah'ım yaşasın seyreden birini gördüm diye.
<laughs>
Ben hiç izlemedim. İlgimi de çekmiyor. Başroldeki adam zaten.
Ben üç, üç buçuk dakika seyrettim.
Ha iyi. <laughs> İyi de
Evet, o, o bana yetti. <laughs>
e, Marvel's Agents of S H I E L D bu da sezon onayı alan e, Marvel dizilerinden.
Evet.
Alamayan da var tabii. E, evet.
Alamayanları da biliyorum.
E, çok yorum yapmayayım ben şimdi S H I E L D konusunda, sevenleri var falan.
Çünkü tabii canım çok seveni var.
<laughs> Ben seyrediyorum da sanırım sezon finalini henüz izlemedim.
Ben gö ben
Büyük olasılıkla sezon finalini de bırakacağım gibi görünüyor.
öyle mi?
Evet.
Hmm.
E, Purga üzülecek buna ama S H I E L D lavları geldi. Sırf sinema ve dizi evrenine bağlamak için onay aldı.
Doğru. Çok mantıklı. Çok mantıklı.
Ama ama Carter'ı harcadılar. Yani o, o da çok mantıksız oldu.
Olabilir ama yok mantıklı.
Bu, bu mantığa göre Carter harcanmamalıydı ama neyse.
<laughs>
E, The Middle devam ediyor gene komedilerden.
The Middle çok iyi, çok şey değil mi? Çok tutarlı devam ediyor.
Yani demek ki bir kitle var, onunla devam ediyorlar.
Tipleri de seviyoruz. Var evet, ona, onunla, o ona yetiyor.
Zaten A B C'nin komedileri hep böyle şey, aile komedileri peş peşe peş peşe.
Evet.
Onları birlikte reklamını yaparak bir, bir çizgi tutturdu.
Birbirini besliyorlar. Tabii canım, tabii tabii.
Öyle devam ediyor.
Modern Family devam etmesinde kim etsin daha zaten?
Ben izlemediğim için şey ama ben, ben yani ilk sezonda ilk sezonu izledim sanırım ve durdum yani.
Bu. Sen şu an çok saçmalıyorsun. Şu, şu, çok saçma konuşuyorsun şu an.
Peki tamam, tamam. <laughs>
<laughs> Modern Family izlememekle saçmaladığını söyleyen ve bana destek olanlardan oradan bir kalp bekliyorum.
Yani
<laughs> Bilmiyorum ki.
e, Once Upon a Time devam ediyor.
The Real O'Neals bu senenin en iyi komedisi de, değilse de lerinden biri. Evet, ben hakikaten.
Evet. Ben de izliyorum.
Ben de izlemiyorum.
Ben de izlemiyorum. Hadi. <laughs>
İzleyenlerden destek istiyorum.
Aylin, Aylin haklı.
Haklıyım. Haklıyım.
E, iyi.
Teşekkür ederim.
Ben de. Hangisine ben de? <laughs> Ben de diyen Once Upon a Time bu sezon <laughs>
<laughs> Evet geldik. Once Upon a Time doğru söylüyorsun. Bence de öyle.
altına kaçırmış bu sezon, öyle yazdılar.
Evet ben bence de doğru söylüyorsun.
Ee, ben izlemiyorum.
Ama işte öyle bir şey oldu kitle.
Ben Once Upon a Time'ın ikinci sezonunda mı, üçüncü sezonunda mı ne bıraktım.
Ben de gerideyim.
Yani ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Ben de gerideyim ama ne yapıyorsunuz gerçekten?
Ben de izlemedim. <laughs>
<laughs> Ama oradan Aylin haklıları görüyorum.
Suyunu çıkaracağız yani.
Gözümden kaçmıyor.
Ee, şey, <clears throat> Quantico, ben Quantico'nun yarı şeyinde, e, yarı sezon, sezonun yarısında artık bu benimle hiç ilgili bir dizi değil. Benim zevkimin yakınından bile geçemiyor deyip bıraktım.
Çok seven arkadaşlarım var da şey, ben de geri, ben de peşinde değilim.
Aynı, aynı şekilde devam ediyormuş. Ya F B I'ın pembesi. Böyle bir şey olabilir mi?
Olmamalı.
Pembe F B I mi oluyor Allah aşkına yani?
Olmamalı. Olmamalı.
Aa, ne, neyin spoilerını verdik?
Zaten seven de çok arkadaşım yok.
Çok özür dilerim. Bir şeyin spoilerını vermedik. Lütfen rica ederim. Ha, birbirlerini gördükleri için olabilir.
<laughs> Sen aa, onu kesinlikle Aylin haklı bak, çok iyi.
Aa, evet, lütfen arkadaşlar birbirimizin de keyfinin kaçıracak şekilde e, dizilerin ilerisinde sezonları boyunca ne olduğunu hayır, çete demiş.
Birbirimize spoiler vermeyelim. <laughs> Sana demiş Didem. Haçete demiş. <laughs> Pardon.
O yüzden anladım da geç anladım.
Anlamadım. Tamam.
Peki, hem bak The Real O'Neals, yani ben de bunu bu arada bayağı severek seyrettim.
Ee, Dri... Evet, güzel. Güzel güzel. <clears throat> Bence de keyifli.
Ay, son bölümde böyle diye aptal aptal gülerek seyrettim son bölümü.
<laughs>
E, bütün oyuncularını çok tatlı buluyorum.
Çok tatlı bence.
E, şey çocuğun şey hayal dünyasının e, bu Ally McBeal gibi böyle şey oluyor ya, bir şeyler oluyor.
Değil mi? Evet.
Onların da çok daha fazlalaşmasını istiyorum.
Bence de.
Çok eğlenceli.
Bence de.
Scandal devam ediyor.
Scandal. Ben, ben de ona yapamadım daha.
Ee, o dedi ya işte ben bir yerde durdum artık ya, bunun bir, bir, bir yavaşlayayım ben dedim. Çünkü pembesi biraz Shonda Rhimes canını çıkardı maalesef. <laughs> Bu sene de bir sürü dizi bıraktım.
Gotham hariç değil mi? Evet.
D C'nin dizileri yetti, Gotham hariç.
Gotham, Gotham ateş gibi diyorlar.
Ee, Gotham, Gotham konuşacağım.
<laughs> Gotham iyi canım.
Ee, bir parantez açayım.
Scandal.
Ee, niye orta, e, sezon ortasına mı attılar diye soruyorsunuz.
Evet. Neden sezon ortasında attılar?
Neden orta, yani şey e, başka dizisini ön plana alabilmek içindir.
Didem.
Hatırlamıyorum şu anda onun yerine ne koyduklarını da yani.
Olabilir. Olabilir. Olabilir.
E, ha şey kadın hamile kaldı ya.
<laughs> Evet geldi.
Tabii. Ha zaten yazdılar ki.
Geri hamile.
Bak ama önce ben hatırladım.
Kadın hamile. Kadın hamile.
<laughs> Yazmadan hatırladım.
<laughs> Kadın hamile.
Kadın hamile kaldı.
Evet, ben de hatırladım. Doğru.
Ee, şey iki bin, şimdi şöyle bir problem var bu sene. Ee, bu sene değil de daha doğrusu gittikçe kötüleşen bir problem var. Kanallar e, normalde böyle işte bu dönemlerde falan dizilerini bırakıp yazın kendilerine has bir yaz döneme geçerler olurdu.
Bir rehavet, bir, bir sermişlik.
Şimdi aa, elimize bir sürü şey geldi, işte dizi geldi, o oley e, giydirelim, yazında oynatalım falan diye bayağı bir yaz dizisi sayısında artış oldu.
Bayağı.
Onlar yüzünden biz bir türlü sezonu kapatamıyoruz ya da bu hazırladığımız grafiklerde neyi alacağız, neyi almayacağız hesaplayamıyoruz. O yüzden ben şöyle bir ayrım yaptım. Geçen sene iki bin on beşin Haziran'ında başlamış olan yaz dizilerini de iki bin on beş iki bin on altı sezonuna dahil ettim. Ve bunları da e, e, devam, hangisi devam ediyorsa, hangisi iptal ediyorsa bu listeye ekledim. Bu açıdan Mistresses yaz dizisi onun üçüncü sezonunu geçen sene yayınlandı.
E, şu anda dördüncü sezon başlamış durumda. Devam eden diziler listesine aldım. Böylece A B C'nin on yedi tane devam et-, ettiği, iptal etmediği dizisi olmuş oldu. Bunlardan da dört tanesi, e, yeni başlayan diziler.
The Whispers da var ama.
The Whispers iptal olan dizi, hatırlatırım <clears throat> birazdan.
Şimdi onu söyleyeceğiz çünkü birazdan.
İptal ettiği dizilerden bahsedelim A B C'nin.
Evet, bunu hızlı edelim. İptal ettiklerini ismen edelim sadece.
Evet, hızlı edelim.
Bir şey isteyen varsa Whispers'a üzülünmüş.
Şey,
Blood and Oil iptal oldu. Castle bitti zaten. Yani öyle iptal oldu.
Castle alelacele bitti. Ama bitmesin, yani ben rahatsız değilim.
Ya biraz evet yani bitirildi.
Ben çok Castle sevmeme rağmen iyi oldu diye düşünüyorum.
Hmm. Artık uzamıştı. Evet.
Kötü bir final yani. Bir final gibi bir final oldu diyelim.
Diyelim. The Family bitti. Bu Galavant. <laughs> Sen bunu hoşlanıyordun.
<laughs> Galavant. Nasıl seviyorum?
<laughs> Ama şey bitti.
Yani tüm zamanların en sevdiğim dizileri arasında kendisi.
Evet. <laughs> O derece. Allah Allah.
Evet.
Marvel's Agent Carter bitti. The Muppets, Nashville, Of Kings and Prophets, Wicked City ve The Whispers bitti. The Whispers'a üzüntü ifadesi geldi.
Bitti. Geldi.
Ucu da çok açık bitti.
Ucu çok açık bitti. Evet.
Nashville bu sabah diriltildi mi?
Evet, Neş-, Nashville için e, şey gelen haberler var.
Aa! Zaten öyle bir şey vardı da.
Yani başka, başka bir kanal tarafından alınıyor falan filan gibi bir haberler geldi.
Evet.
Gece okudum ben de.
O bazı dizilerde tutuyor.
Ee, yani Nashville'ciler bayağı bir iyi şey yaptı.
Ama o zaten evet, ihtimal yüksekti.
Yani evet. Ee, yeni dizilerin listesi. Ha bir de Madoff diye bir dizi yayınladı. Böyle bir, bir buçuk saatlik falan televizyon dizisi şeyi yaptı ona, e, muamelesi. E, ama mini dizi dediler. O da işte mini dizi olduğu için öyle başladı bitti gibi bir şey oldu.
Evet. Bitmedi dizi yani. Şimdi sadece ha.
Gece, ha, bir de geçen sene yaz, yaza yakın Secrets and Lies e, vardı. Onu da sonbahara aldılar.
Yani bunu diriltemediler. O evet.
E, yok.
Olmadı.
E, sonbahara aldılar.
O bazen bir basiret tutuluyor.
Secrets and Lies bir yıldan fazla ara vermiş oldu. O yüzden bu sezon hiç oynamamış gibi bir durum oldu. Onu hiç listeye yani dahil etmedim. Bu rakamlara dahil etmedim. Aklınızda olsun. İptal ettiği diziler on tane diziyi iptal etmiş. Bunlardan altı tanesi de yeni diziymiş. Yani yeni dizilere girerken böyle devam etmeyecek kağıdı yere düşüren genç e, diye bir şeyiniz varsa biz size söyleyelim.
<laughs> Düştü hepsi. <laughs>
Hani on tane şöyle diyelim.
Şimdi bak şöyle diyelim.
altı dört daha on. on tane dizi, yeni dizisi varmış. Bunların altı tanesini iptal etmiş kanal.
Ya. Tamam.
Yani.
Şimdi yarım saatimizi A B C'ye verdik diyorum. O yüzden <laughs> biraz çabuk.
<laughs> C W kısa sürecek. Oradan kurtarırız. T B S'te daha şöyle bir şeyimiz var. Bilmiyorum sizde nasıl gözükecek.
Çok da.
Şöyle A B C'deki durum. Şöyle gösterebiliyor muyum? A B C'de görüyorsunuz. İptal olanlar, devam edenler. Bu kağıdı ben bir kendime çeviriyorum.
yüzde altmış üçüne devam edip yüzde otuz yedisini iptal etmiş. Geçen yılda bu yüzde otuz yedi aslında yüzde yirmi altıymış. Yani bu sene daha fazla bir iptal etme durumu var.
Kamerayı ortalayabilir misiniz birazcık? Ortada gibi sanki.
Biz, biz çok kıpırdıyoruz yalnız, onun bir etkisi var.
Evet, o yüzden şöyle biraz
Yani biz kendimizi kameraya göre ortalayalım isterseniz.
ara sıra ortalamaya çalışırız.
Şöyle.
İstersen Daryl'ı ortamıza koyalım.
Yani.
Bak şu bir mihenk noktası olsun buradan.
<laughs> Efendim, C B S.
O zaman C B S, bak hızlı geçiyoruz. Two Broke Girls toparladı biraz.
Göz devam. Devam edenleri yaz sayıyoruz.
Evet, The Big Bang Theory zaten işte haliyle ediyor.
Devam ediyor.
Blue Bloods.
Blue Bloods.
<laughs> Sevmedi. Code Black benim izliyorsun peki.
İzliyorum. <laughs> Ama niye devam ediyor diye de kızıyorum.
Niye? Allah Allah. <laughs> Arkadaş sen de kendinle çeliştin.
Ya, ya hayır, geçen sene şöyle tarif etmiştim. Ee, sadece Amerikalılar ve ben seyrediyoruz dediğim dizi.
Hı hı.
O işte bu.
<laughs> Tamam peki. Evet, o zaman ben de kızdım şimdi.
<laughs> Yani.
Criminal Minds ve peşi sıra Criminal Minds Beyond Borders devam ediyor.
Beyond Borders çok kötü bir dizi. Hemen söylüyorum.
Evet, niye niye ediyor ve niye var?
Tekrar söylüyorum. Bayağı kötü bir dizi. Niye var? Ama işte <clears throat> C B S polisiye izleyicisi izliyor onu.
Bazen e, ay, çok izliyor gerçekten.
Hı hı.
Elementary ediyor, Hawaii Five-O ediyor. Ne kadar uzun sürdü ya Hawaii Five-O. Ne tatlı oldu.
Evet ya, bitti bitecek falan derken güzel.
Valla.
Life in Peace.
Life in Pieces ne kadar güzel ediyor ya. Çok hoşumuza. Life in Pieces sevdiniz mi?
<laughs> Bitmesin, niye bitmesin?
Bitmesin peki. Sev, hangisi bitmesin?
Big Bang Theory konuşuyorlar onlar.
Bitmesin. Tabii ki bitmesin. Bence de bitmesin.
Onlar Big Bang Theory konuşuyorlar.
Evet. O bence de sadece onu konuşmaya değer.
Ee, e, Life in Pieces seyredin, hayır diyen.
E, Madam Secretary. Seyredin. Ne olur seyredin.
Life in Pieces çok sevimli bir dizi.
Tamam. Onaylarını falan da aldı. İki sezon mu ne aldı?
<laughs> Sevdik.
Öyle bir şey mi oldu? Ne oldu? Sevdik. Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Çok güzel. Bence de. Life in Pieces.
Güzel.
Madam Secretary, Mom.
Tabii
Bu, bu da oldu demek ki. N C I S ve devamı.
Mam, Mam için ben bir parantez açayım. İzlemiyorum da şöyle diyorlar.
Ben izleyeceğim galiba.
Ko- komedisi e, şey dramaya döndü. İyi mi drama, drama falan diyorlar.
Öyle öyle olmuş. Ben çünkü iki sezon, iki bölüm izledim onu.
Başlar neşti.
Pek beğenmemiştim.
Evet.
Ben sitcom hakkımı buna kullanmayayım diye bırakmıştım. Ama bir değişik bir şey oldu herhalde.
Beni de merak ediyor.
Mutlaka Mom'u izleyin. Tamam.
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 Herkes Mama izle yazıyor.
Lip güzel kısaltmaymış bence de. <laughs> Life in Pieces için lip diyelim bundan sonra.
<laughs> Kara komedi Mam dediler. Hadi bakalım.
Tamam, o zaman bakacağım yani şu kara komedi.
Tamam.
Peki. N C I S'ler işte.
En, en,
The Odd Couple. Hiç tutturamadık o noktada.
Odd Couple ben bakmayacağım.
Hiç tutturamadık. Bakacağım galiba. Çünkü o derece. Tamam, bakmayacağız.
<laughs>
Çok çok yani geride belki bakarım.
Evet.
Scorpion, Zoo'da yaz dizisi.
Scorpion devam ediyor.
Ben bunu...
Zoo'da geçen senenin yaz dizisi gidiyorsunuz da işte biten sezona dahil olduğu için Zoo devam etti.
Ama işte o demin dediği, demin dediği durum.
Öyle de bir final yapmıştı ki yani dizi güzel değildi ama o finalden sonra ikinci sezon olsun istemiştim. Yazın öyle çerezlik seyredeceğim ama yani çok bir şey olmasın.
O kadar çok çerez var ki seyredin.
Bu arada Code Black devam ettiği için göbek atan bir insanım. İzlemiyorsanız güzel bir e, şey tıp draması. Gayet e, Ayakları yere basan senenin iyi yenilerinden.
E, iyi.
on yedi tane diziye e, onay vermiş C B S. Bunların beş tanesi yeni diziymiş. E, iptal olanlara geçelim. En
Ya iptal olanlarda önemli kayda değerlerden bahsedelim bence. Angel from Hell çok tatlıydı.
Tamam.
Neden iptal oldu? Tüh bence.
Yok. E, bence iptal olması normaldi yani.
<laughs> Niye?
Ben seyrediyordum ama çok çok böyle hani tutmayacağını bilerek seyrettim.
Ya his, bir his vardı içinde ama yani başka kriterlerden dolayı.
Baştan sona yani.
Yoksa çok tatlıydı bence.
Yani.
Limitless için üzülündü bir sürü, onu biliyoruz.
Çok üzüldük ya Aylin yani, aşk olsun.
Başka kanala gidecektik ama olmadı.
Nasıl üzüldük biliyor musun?
Üzül, üzül, evet üzül, üzülüyoruz hala.
Üzülüyoruz, hala üzülüyoruz.
Peki ben o kadar üzülemedim.
Sen konuş, ben üzülüyorum.
Sen tamam. O, <laughs> o üzülürken bak C S I Cyber bittiği isabet oldu. The Good Wife tabii ki yani o onun bitişi öyle bir bitiş değil. O başka türlü bir bitiş.
Bekliyordum. Tamam.
Mike and Molly'de daha sürer zannetmiştim ben ama hayret doğrusu çok sürer.
Mike Campbell'de arkada bir işler döndü bence ama.
Bir şeyler oldu orada. Belki kadın çok yürüdü gitti diye falan mı acaba bilmiyorum. Person of Interest'i de çok seven var. Biliyorum, o da miadını doldurdu.
Bakalım finale dönecek mi sonu? Yani kapalı olacağını umuyorum.
Evet, bakalım. Rush Hour olmamış zaten. Supergirl başka kanala C W'ye geçti zaten değil mi? Yanlış mı biliyorum? Supergirl.
Supergirl C W'ye geçti.
Tamam, C W'ye geçti. Un, bu Under the Dome zaten eski hikaye.
Under the Dome'da bildiğim kadarıyla ben izlemedim.
Limitless'in iptali köşe oldu.
Ee, şey e, Under the Dome açık bitti diyorlar.
Evet, biraz hakikaten.
E, diyorlar ama yani şey dokuz tane dur.
Öyle diyorlar. Ee, yeni dizilerde
dokuz tane iptali var. Bunların dört tanesi yeni diziymiş. Bu arada herkes Limitless, Under the Dome, Good Wife falan konuşuyor yazı şeylerde.
evet. Çünkü işte önem, önemliler önemliler öne çıkıyor haliyle.
Ee, siz görmeyeceksiniz belki bunları, görecek misiniz bilmiyorum.
Buradan böyle öğrenmiş oluyoruz.
Evet. Ee,
Limitless'in imkanı kalmadı başka. Ona e, şey yapmayalım boşuna.
evet. Yani ne, ne biçim harcadı aşk olsun diyorum.
Evet. Çok çabuk harcadı.
İnsan bir web, web servisi var oradan çok çok yani.
Ayıp. Yazık. Evet. <laughs> O kadar da harcanmaz.
Ya çok konuşurum da konuşmayayım biliyorsunuz. Hepimiz aynı duygulardayız sevenler olarak. Şey, dokuz tane e, iptal, on yedi tane devam var.
İçlendi.
Acayip içlendim ya. Bir tane daha var içlendiğim. Yazık.
Başrol adam talihsiz iki senedir. Personal.
Ay evet ya gerçekten.
Evet. E, gerçekten. O kadar da hoş olup da yani.
Nasıl da tatlı bir çocuk. Yani ama o kafa da çok güzeldi ya. Çizgi film kafası. C B S'teki durum. Şöyle kaldırıyorum.
Güzel bence. Daryl çekilsin mi?
Efendim Daryl çekilmesin.
Ay.
Görüyorlar galiba.
<laughs>
Şöyle bir durum var C B S'te. otuz beşe altmış beş. Tersten okuyorum ben buradan. Ee, şimdi otuz, yüzde otuz beş iptal, yüzde altmış beş devam. Geçen seneki iptali yüzde yirmi dokuza yüzde yetmiş birmiş.
A B C'den yükseklendi.
Ee, yirmi dokuzdan otuz beşe çıkmış iptal şeysi.
Evet. İşte bunlar hep ayıp.
Ee, bu sene biraz daha iptallerde acımasızlık var galiba.
Bu yeni dizilerden önereceğin var mı o zaman?
Yeni dizileri nasıl olsa hep birlikte an-, anlat, anlatacağız ya.
Mak- bir MacGyver'a bakarız.
O yüzden hiç şimdi konuşmayalım diye düşünüyorum.
Evet, bakacağız. Olur. Yeni o zaman iki arayacağım kendisini.
Grimm'in son iki sezonuna girmedim, bitmesini bekliyorum. Önceki sezonlardan biraz birkaç tık altta ama yani yaratık seviyorsanız. Çok bozmuş değil ama tarz e, biraz işte dediğim gibi aptal yerine koyma durumu var. Bir kendiniz izleyin, ben çok yönlendirmiş de olmak istemiyorum, bu kadar konuştum ama. Ve Law and Order'a geçeyim. Evet, final sezonu diyorlar. Bölüm sayısı da azaldı ama bir final sezonu diye resmi bir açıklama yok henüz Grimm için. E, açıklama olursa siteden zaten duyurulur. E, Law and Order S V U yıllardır <laughs> devam ediyor. Hala devam ediyor. <laughs> Shades of Blue ikinci sezon onayını aldı.
Ben bir şey diyemem valla. Bu nasıl aldı ya?
İlk sezon gayet düzgündü.
Düzgün mü? Ben üç bölüm falan seyrettim.
Yok, çok, çok eli yüzü düzgündü. Hikayesini güzel anlattı. Oyuncular güzel anlattı falan filan derken ay düştün. Kalk kalk.
<laughs>
<laughs> Aa bak kimler geldi.
Jennifer nasıldı?
Jennifer nasıldı?
Jennifer iyi ya.
<laughs>
<laughs>
Ay, Amfor T R geldi. Böyle hepimiz heyecanlandık. Real Tortoise gel. Niye gittiniz ki? Burada, buradaydınız hepiniz.
Telefon çaldı diye mi düştünüz acaba?
Düştünüz mü? Ha, telefon çaldı diye mi düştünüz?
<gasps> Rezalet. Biz onu hiç bilmiyoruz.
Ha, bekleyelim.
Düştünüz.
Düştük. Evet. Hoş gelin.
İşte çabuk gelin.
Düşüyor. Düştük hepten. Çabuk gelin.
Eyvah! Ne yapacaktık acaba?
Bekliyoruz. Yayın kesiliyor. Çünkü telefon çaldı. Telefonu durdurduk. Arayanı. Ama geldiniz herhalde. Tamam. Hoş geldiniz. Biz şey dedik.
Ama orada bir kıpırdamama durumu var.
Ee, başladı.
Bilinemiyor. Ama oradan şeyler de geliyor. Yorumlar da geliyor.
Hangisi için?
Genel bir öykü var mı dediğin hangisi?
Hangisinin genel bir öyküsü var mı?
Shades of Blue mu?
Blue genel bir öykü var. Baştan sona tek bir hikayeyi ele alıyor.
Şu an bir sorun yokmuş demek. Biz göremiyoruz demek.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Donarsak söyleyin. O zaman e, ha Superstore ya.
Donarsak mı?
Bu da ben ona başlamıştım, unuttum sonra.
Superstore.
De, e, devam ettiğine göre bakarım ben.
Ben birkaç bölüm bakıp sonra ay çok sulu bu karakterler deyip yan karakterlerden çok rahatsız olup bırakmıştım.
Yayın varmış şu an, iyi bari.
Evet. Ee, ş-
Aquarius. O bir yaz dizisi. <laughs>
Ay Allah, her biri kendinin rengi, yanlarında gözüken renklere bakıyor.
Ya <laughs> biraz evet, bazı renkler konusundaki yorumlara katılmıyor değilim.
<laughs> Bazı renkler yani, yani şey, sen de özel farklı olmuş oldun.
Ama işte kısmet, ne yapacaksın? Ona takılma.
Seni fark etmek kolay oldu bizim için.
<laughs>
Ee, Aquarius yaz dizisi devam. Ee, hiç beklenmezken.
Hiç beklenmez.
The Night Shift yaz dizisi devam. on iki tane diziye devam demiş. Bunların altı tanesi de yeni diziymiş. N B C bu sene bayağı yeni dizisine gel devam dedi yani.
Dedi ama bir crowd'da demedi.
Yani şey, heh, hemen gelir. Şimdi burada arkadan şey vermiyor.
Terbiyesiz.
Yani ne o cenaze marşı falan verip günlerce hala yasım bitmedi.
İşte şey olsaydı verirdik montaj.
Crowded iptal oldu.
<laughs> kırk yılda bir kız bir sitcom sevdi. Bunu çok mu gördünüz ona?
Kahkahalı. Ve yani Çok da hani N B C ya, çok bir beklentili bir kanal değil. Yani bunu niye iptal edersin ki?
Ben ne yapıyordum biliyor musun? Bak sabahları Grandfather, Grinder ve Crowded'ı dönüşümlü olmak suretiyle sabah çocuğu servise bırak, bırakma telaşesi içerisinde kahvaltı hazırlarken seyrediyordum ben onları.
Yani var ya N B C gerçekten yani sülalene kadar gittim. Her yere gittim geldim.
<laughs>
Yani var ya uf öyle söylendim ki şu Crowded'da. Ha, ya açıp açıp tekrar falan seyredeceğim eski bölümleri. O kadar sevdim ben bunu.
Yaz rutin... Ay, o kadar da değil artık canım.
Yok ben izlerim ya.
<laughs> Yaz, ay şey, sabah rutinimi bozdular.
Hakikaten.
Neyse.
Game of Silence iptal oldu.
Eski sitcomlardan seyrediyorum, güzel oluyor.
Böyle şey yerli yerli dizi geçti Amerika'ya gitti diye seviniyorduk ama çok uzun sürmedi.
Hannibal'ı iptal ettiği gün gömdüm kendilerini. Öyle o hak ediyorlar bazen.
İlk sezonda gitti Game of Silence.
N B C iptalleri şaşırtmıyor.
Şaşırtmaz tabii.
Terbiyesizler.
Heartbeat iptal oldu. Zaten niye bu diziyi böyle başlattın dedim ben açıkçası izlerken.
<laughs>
Heroes Reborn Event Miniseries diye bir şeyden girdiği için o yüzden onu iptal devam listesine aldık.
Bir şey kışkırttılar. <laughs>
İptal olmuş olarak ele alıyoruz. Telenovela ben devam etmedim ama sen izledin mi devamlı?
Yok, yok, yok.
Hı. O iptal oldu.
Bazen iptal etmek için dizi siparişi verdiklerini düşünüyorum.
Doğru söylüyorsun.
Hayır arkadaşlar <laughs> söylüyor.
Ha, doğru söylüyorsun. <laughs>
<laughs> Bak üstüne yatmadım yorumunu.
Evet yani çok da dürüst.
<laughs> Güzel bir yorum. Ee, bence de. <laughs> Katılıyorum valla.
Katılıyorum. Bazen yani ne bekliyordun ki niye iptal ettin diyoruz bazı diziler için. The Mysteries of Laura da iptal oldu. Zaten ikinci sezonu nasıl almıştı kısmında hepimiz bir soru işaretleri içindeyiz.
Yani ama <laughs> ben, bir müşterek noktadayız. Evet.
The Player iptal oldu. Zaten ben iptal olacağım diye yırtındı.
Zaten.
E, Truth Be Told ip-, iptal oldu.
Kaşınanlara da üzülmüyoruz.
Undateable iptal oldu. You, Me and the Apocalypse.
You, Me and Apocalypse. O zaten
Şey ya aslında bunu hani mini dizi olarak falan kabul edilebilir bence.
o kadar değil miydi zaten? Öyle kabul ediyoruz.
Ee, <laughs> Aylin'e bu arada şey mesaj geldi.
Ee, o mesajı siz görmüyorsunuzdur diye umuyorum.
<laughs> Yok, görmüyorlardır.
Tamam.
Görmüyorlardır.
Sonu açık mı?
Ee, Apokalips'in sonu bana göre açık değil çünkü ilk, ilk bölüm sonuyla başlıyor. Yani sonunu görüyorsunuz ilk bölümde. Size önceki daha öncesinden e, teşekkür ederim.
<laughs> E, izle izle.
Bana sözü olup izleyecek olan arkadaşlar var Apokalips'i.
İzle.
E, şey hani ilk bölümde sonunu gördüğünüzü bilerek izleyin. Daha ilerisini görmeyeceksiniz ama hani hikaye ilerledikçe daha ilerisini görmeyeceğinizi anlayarak, yani son bölümde onu da söyleyebilirim. E, dünyaya meteor düşüyor. Ana kahramanımız bir şeyde e, Sığınakta ve o sığınağın nasıl geldiğini, o insanlarla nasıl oraya geldiğini bize anlatmaya başlıyor.
Ne? <laughs> Sığınakta öyle başlıyor zaten. Onu görüyoruz.
Ee, hikaye bu.
Kadro yıkılıyor yalnız. Yıkılıyor kadro.
Kadro. Ne yaptın sen, baktın mı?
Baktım ama yarısındayım daha.
Ha iyi iyi.
Evet, seyrediyorum.
Seyret, seyrediyorsun şey.
Öyle aklıma geldikçe açıyorum.
Şimdi burada tabii bayağı bangır bangır bağırarak falan kaç bölüm?
Kaç bölümdü? Kaç bölümdü? on, on iki, sekiz.
Yani yarım sezon.
<laughs> Öyle bir şey. Az bir şey.
Yarım sezon bir şey olması lazım.
on iki galiba.
on iki ya da on üç böyle bir şey olması lazım.
Belki on üç de olabilir.
Hmm. E, burada çok kızacağız. Flashback tarzı mı? Ee, yok, flashback tarzı değil.
Flashback tarzı de- değil. Aslında şimdi anlattığımızdan öyleymiş gibi oldu da.
Yani aslında ge- ge- evet, yok değil.
Ama az diyorsun ama kadro o kadar şahane ki değer yani bir vakit ayırmaya.
Yok, izleniyor yani.
Gidiyor. Flashback gibi değil.
Kendi için değil.
Nasıl anlatacağımı bilemiyorum ben şu an.
Flashback yok yani. Şey, bir ben buradayım, buraya gelene kadar neler oldu deyip işte yirmi gün öncesine mi sarıyor, ne zamana sarıyor hatırlamıyorum.
Evet. Evet. Öyle git geller olmuyor.
Ee, oradan bu zamana kadar geliyor.
Başımızı döndürmüyor.
Ay şimdi gireceğim, bakacağım kaç bölümmüş.
on iki bölüm işte.
yirmi iki dakika orada giriyorsunuz. <laughs> Dizi listesine Apokalips yazıyorsunuz. You yazsan da olur.
You yazınca çıkıyor.
Ondan sonra tıklıyorsun.
You virgül yaz.
Tıklıyorsun. Sana tanıtımı geliyor, mini tanıtım. Oradan bakıyorsun kaç bölümmüş. Yorma beni. Aa.
Bak kızdırdım.
Hannibal. Ağlayacağım bir saattir ağlayamıyorum. Hannibal ağlayacağım, ağlayamıyorum ya.
Tamam hadi ağla.
Aa. Ağlamıyorum.
Zaten <laughs> ağladı herkes orada.
Yok. Ya N B C'nin Hannibal'ı iptal etmesi çok normaldi. N B C'ye kızmıyorum bu açıdan. Ama onu izlemeyenleri hepsine çok kızıyorum. on bölümmüş diye yazıldı.
on bölüm, teşekkürler.
Teşekkür ederiz Aytaç Kara'ya.
Duygusal anlar yaşanıyor.
<laughs>
<laughs>
ee, yani o kadar şeyle, reytingle tabii ki devam edilebilir bir dizi değildi. Yani şey kanal açısından.
Ama bazen
Fakat bu da işte şey kablolu kanal kalitesinde bir şeyin N B C'ye düşmesi.
her şey rating. Evet.
Diğer kanalların muhakkak birinin alması gerekiyordu ama e, yok yani.
Sen onun kıymetini bil de, değil mi? Orada yanlış şeyler yapıldı. Ayıp. Çok ayıp oldu.
Şey, bu arada hani onay verdiği dizilerle Hannibal'ı karşılaştırmayın. Sonuçta orada bir kadro var, e, yapımcılar var, şey yani onun ma- işin maliyet kısmını da düşünmek lazım.
Sanat eseri gibi, şaheser gibi bir dizi. Doğru söylüyorsun.
Hannibal'ın maliyetiyle Aquarius'un maliyetinin aynı olduğunu düşünmüyorum. E, yani en azından bir görüntü kalitesi mi denir, ne denir? Görüntü kalitesi.
Her sabah olsun.
<laughs>
<laughs> İyi, çok mersi.
Yani podcast sayesinde kendine gelenler e, oldu yazıyor da altta.
<laughs> İddia ediliyor.
E, yani Hannibal evet iptal oldu, yani bitti.
<laughs> Ama sevindim.
Ama daha yani üç dört sezonluk hikaye vardı. Keşke devam etmedi.
Kimse sahip çıkmadı.
Ee, şey yani kimse de yani gerçekten acı.
Haklısın. Çıkmadı.
Çok üzülüyoruz. Hala üzülüyorum yani Hannibal'ın iptali.
Hala da üzülüyoruz. O zaman göster oradan.
mister Yaz dizisi mister Robinson vardı.
Ha pardon.
O da iptal olanlar şeyine katıldı.
Hannibal'la bitiriyoruz sandım.
Ee, burada da on iki tane de iptali var.
Amazon alacaktı diye. Evet. Amazon alsaydı iyiydi.
Amazon alacaktı. Netflix de alabilirdi aslında.
Ya Netflix niye almadı?
Yani Netflix'te de gayet uyuyor yani bence.
Hayret doğrusu. Çok yakışırdı.
Ee, şey on iki dizinin dokuz tanesi yeni diziymiş. Aslında N B C bu sene geçen seneye göre biraz iyileşmiş durumda. Nasıl diyeceksiniz? Geçen sene yüzde elli yedi iptali olup e, neyden?
Ümit, ümitlerini kesmemiş olanlar var.
Hannibal?
<laughs> Bu <laughs> Ama ne güzel.
Canım. <laughs> Ne iyi niyetli insanlar var.
Olursa da şenlikli bir şey.
Şöyle bakın, yüzde elliye yüzde elli. Bari filmi gelse. Hala Hannibal. Evet. N B C yüzde elliye yüzde elli. Geçen sene yüzde elli yedi iptal varken bu sene yüzde elliye düşmüş iptaller. Bakalım belki gelecek sene bu yüzde ellinin altına düşebilir. Tek kanal zaten yüzde elliyi vurabilen şey yapan.
Netflix olayı da iyiydi. Evet.
Peki saatimiz kaç?
Şimdi saatlerimiz on biri bir geçiyor. Çok güzel performansla.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Şimdi sorularınız varsa <laughs> alabiliriz.
<laughs> Siz de tebrik ediyoruz. <laughs> Başta evet. <laughs> Üçü alan dördü de alır mantığı Hannibal'da işlemedi.
Hannibal'da işlemedi.
O şey bir, bir dizi bölüm sayısı da etkiliyor yalnız. otuz dakikayı bir dakika gibi.
Gıybet. <laughs> Ya şimdi otuz dakika, evet.
Yani telefonu buraya koymuşum. Ha, bak.
otuz dakika gıybet. <laughs>
Bir saattir telefonu arıyorum.
Evet, şimdi oradan bölüm sayısı neyin? Neyin bölüm sayısı? Başka yere bakıyorduk.
Yeni yeni videoyu da tweetsenize. Eyvah.
Ne yapsak?
Yeni videoyu da tweetsenize. Ay.
Ee, çok geç artık. <laughs> Bit, bitti.
Ben de telefon... Hay Allah. Hmm, kötü oldu bu.
İşte bunlar hep deneyim.
Peki.
Ama gördük oradan, izlediniz siz.
Hmm. Ama işte şurası durdu, şey oldu ya, öyle oldu.
İşte orası durdu. Öyle oldu. İnşallah oradan.
Tüh, online izleyen bir sürü insan izleyemedi o zaman.
Tüh. İzleyemedi mi? Tüh.
İstersen durdurup tekrar mı başlatalım? En azından son yarım saate katarız.
Cheers mi izlesem Seinfeld mi?
Ya şimdi ben Seinfeld'ciyim. Şimdi bana bunu sorarsan Seinfeld yani.
Bence de. Ben de Seinfeld diyeceğim.
Hannibal'ın bölüm sayısı yeterli değildir.
Acemilik. Evet, acemilik ya.
Üç alan dördü alır için işte aynı şeyi söyledim.
Ne yapalım?
Prison Break konuşsaydık azıcık. Prison Break'i şimdi konuşmayalım canım. Gelecek sezon başlasın konuşalım yani.
Ayrıca konuşuruz.
Şey bir durdurup başlatalım mı o, e, tweeterek? İnsanlar link şimdi bir tweet atıp geliyoruz.
O zaman soru cevap faslı için durdurup e, birazdan geliyoruz. Gitmeyin.
<laughs>